Bağımsız korku oyunları gün geçtikçe gelişmeye devam ediyor. Düşük bütçelerine rağmen sağlam hikayeler içeren bu oyunlar oyun severlerin de dikkatini çekmeyi başardı. Bu oyunda onlardan biri. Let's Find Larry. Arkadaşımız Larry'i bulmaya çalıştığımız fakat onun bizden ilginç bir şekilde kaçtığı ve zaman ilerledikçe rahatsız edici bir ruh haline büründüğü, sonlara doğru ise ters köşe olduğumuz kısa ama anlatmaya değer olan bu oyunun hikayesini dinlemeye hazırsanız ben ENESUP ve iyi seyirler dilerim. Videoyu beğenirseniz lütfen abone olmayı unutmayın çünkü izleyenlerin büyük bir kısmı bunu unutuyor. Let's Find Larry'nin hikayesi güzel bir günde parkta yürüyüş yapmak için yola çıkan ana karakterimizin Larry ile karşılaşmasıyla başlıyor. Söylediğine göre Larry kasabada sevilen biriydi ve yaptığı iyilikler sebebiyle herkes onu konuşurdu. Ayrıca Larry kendisinin okul arkadaşıydı ve yıllardır görüşmüyorlardı. Parkta karşılaştıklarında da kendisine selam vermek istemesiyle başladı oyun. Larry'e selam vermek için tıkladığımızda kendisi bizi tanımıyormuş gibi soğuk davrandı. Onu farklı mekanlarda, farklı insanların içinde bulmak için uğraşsak da kendisi hep rahatsız gibi gözüküyordu. Sanki bir şeyden korkuyordu. Sanki bizi tanımıyordu. Hatta öyle ki zaman geçtikçe artık rahatsızlığını şu sözleriyle dile getirdi.
Beni mi takip ediyorsun? Hey, artık kes şunu. Beni takip etmeyi bırak yoksa fazla arayacağım.
Larry bizim onu aramamızdan fazlasıyla rahatsız olmaya başladı ve onu bulmayalım diye farklı yöntemler denedi. Yüzlerce insanın bulunduğu bir alışveriş mağazasında vitrine saklandı. Aynı mağazanın lavabolarında saklandı ve onu bulduğumuzda bize onlarla mısın diye sordu. Onlar kim? Larry neden bu kadar paranoyak? Hikaye ilerledikçe bunları öğreneceksiniz, merak etmeyin. Larry artık kafayı yemeye başlayarak bir araba çalıp kaçmaya çalıştı fakat kaza yaptı. Ardından yürüyerek şehrin terk edilmiş bir kasabasında gizlendi. İşte hikayenin asıl kısmı da burada başlıyor. Atmosfer bir anda değişiyor. Yağmur yağmaya başlıyor ve Larry koşarak kaçıyor. Ardından siyah bir araba geliyor ve içinden dört siyah adam iniyor. Bu siyah adamları Larry ararken birkaç kez görmüştük. Sanki şehri gözetliyor gibilerdi. Dört siyah adama bakarken birden bu adam beliriyor ve şunları söylüyor.
Birini yakından izlediğini fark ettim. Biz de insan bulmayı seviyoruz. Bu fareyi tanıyor musun?
Ardından bize üzerinde Larry'nin resminin olduğu bir gazete gösteriyor. Gazetede ise iyi adam Larry'den bir kez daha. Popüler Middlewood sakini yaptığı çeşitli iyilikler nedeniyle belediye başkanı tarafından onurlandırılıyor. Daha fazlasını ikinci sayfada okuyabilirsiniz yazıyor.
Yakında olduğunu biliyorum. Kokusunu alabiliyorum. Onunla biraz konuşmak isteriz. O güvenilmez biri. İzini sürmenin zor olduğu kanıtlandı. Ama sen gayet iyi gidiyor gibisin. Üzmek isteyeceğin biri değilim. Senin için neyin iyi olduğunu biliyorsan onun peşinde ol. Bizi doğruca ona götüreceksin.
Bu adam gözüktükten sonra Larry'i bir süre bulamıyoruz. Terk edilmiş kasabanın her tarafına baksak da, çöp kovalarını tek tek açsak da hiçbir yerde yok. Anlaşılan Larry düşündüğümüzden çok daha fazla korkuyor. Birkaç kasaba dolaştıktan sonra nihayet onu bir çöp kovasının içinde buluyoruz. Ağlamaklı bir halde bize şunları söylüyor.
Onları gördün değil mi? Dinle.
Onlar, onlar ailemi aldılar. Onlar aldılar ve ne yaptıklarını bilmiyorum. Ve şimdi benim için geliyorlar. Onlar acımasız. Nereye gitsem hep beni takip ediyorlar. Asla durmayacaklar. Hayır, hayır. Kaçış yok. Bana yardım et lütfen. Öleceğim. Buradalar. Lütfen.
Larry'nin bu üzücü ve umutsuz konuşmasının ardından az önceki adam saklandığı yeri göstermemizi istiyor. Oyun gereği mecburen işaretliyoruz. Sonrasında Larry kaçmaya başlıyor. Bir gece kulübünde oradan oraya kaçsa da en sonunda dışarıya çıkıyor. Birkaç kovalamanın ardından bir binaya sığınıyor ama bu bina onun için hiç de iyi olmayacak.
İyi iş. Aptal ilerideki bir binaya kaçtı. Onu çatıda mahsur bıraktık. Bu gece onun sonu gelecek. Ona güzel ve temiz bir atış yapacaksın. Bunu al.
Bir anda beklenmedik bir şekilde elimize verilen elli kalibre silah ile çatıda oradan oraya dehşet ile koşuşturan Larry'ye ateş etmek zorunda kalıyoruz. Ufak bir küfrün ardından Larry binadan aşağı düşüyor. Aşağıda ise Larry'nin peşinde olan ekip var.
Ne kadar süredir bu şerefsizin peşinde olduğumuzu bilmiyorsun. Şimdi seni tuzağa düşürdük. Kaçış yok. Yeterince uzun süre saklandın. Hayatımın yarısını seni bulmaya adadım. Süre doldu. William Mack.
Ama ben nereyim?
Saçmalamayı kes. Çık oradan. Seni bu çocuğu. Faz'ın seni yakalayıp parmaklar adına koyduğunu duyduğum gün hayatımın en kötü günüydü. Çünkü bu anın asla gelmeyeceğini düşündüm. Hasta kafatasına kurşun sıktığım an.
Bu konuşmanın ardından Larry deliriyor ve bir bıçak ile adamın üzerine koşuyor. Defalarca bıçaklayarak adamı paramparça edip olay yerinden uzaklaşıyor. Sonraki sekansta ise sokağın ortasında kesilmiş ve çıkarılmış bir insan yüzü buluyoruz. Ardından oldukça korkunç bir şey bizimle konuşmaya başlıyor.
Beni öylece yalnız bırakamazdın değil mi? Larry, Larry, evet ben senin okuldan arkadaşınım. Ha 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 ha. Sen gelip her şeyi mahvedene kadar iyi bir şey olduğunu düşünmüştüm. Saklanacak yeni bir yere ihtiyacın var gibi gözüküyor. Merak ediyorum, sen de onun kadar çığlık atacak mısın? <laughs>
Garip yaratık konuşmasını bitirdiğinde jumpscare yiyoruz ve oyunun oynanış kısmı bitiyor. Evet, ne kadar garip bir son değil mi? Aklımızda tonlarca soru işaretiyle oyun bitmiş olamaz herhalde. Willie Mack kim? Larry neden garip davranıyor? Larry'i öldüren adam neden böyle garip bir şey yapıyor ve arkadaki olay ne? Merak etmeyin çünkü burada bitmedi. Oyun sonuna geldiğimizde bizi bir haber karşılıyor. Haberde bahsettiklerine göre kasabada parçalanmış bir adam cesedi bulunuyor. Polis olay yerini incelerken parkta gömülü insan parçalarının bulunduğu bir poşete denk geliyor. Kurbanın kim olduğu ise yüzü kesildiği için tespit edilemiyor. Polis olayla ilgili bir şey gören veya duyan var mı diye tüm Middlewood halkını sorguluyor fakat bir şey bulamıyor. Yaşanan bu olay bin dokuz yüz doksan altı ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında kasabaya korku salan, on yedi kişiyi öldüren ve bir o kadarını da sakat bırakan Willie Mack cinayetlerine fazlasıyla benzediği için oldukça popüler olmuştu aslında. Bu Willie Mack denilen psikopat iki bin bir yılında tutuklanmış ve ömür boyu hapis cezası yemiş fakat geçen yıl onu başka bir hapishaneye götüren aracın kaza yapıp patlamasıyla alevler içinde ölmüş.
Yani en azından kayıtlar öyle geçmiş çünkü oynadığımız oyunu bitirdiğimizde anlıyoruz ki Willie Mack aslında hayatta. Hatta bizzat Larry'nin içinde. Eski arkadaşımız Larry'nin anlamsız davranışlarının arkasındaki sebep de bu. Willie Mack, Larry'i kendine kurban seçerek öldürmüş ve yüzünü kullanmış. Bunu Larry'i ararken gözüken bir sahneden de anlıyoruz sanırım. Zaten yaptığı iyiliklerle tanınan ve tüm kasaba tarafından sevilen bir adamın böylesine garip davranması yeterince şüpheliydi. Bu abimiz de olayı çözmüş ve katili yakalamak için Larry'nin peşine düşmüş. İşin sonunda paramparça oluyor gerçi ama boş verin onu. Oyunun son kısmında ulaşan garip varlık Willie Mack'in ta kendisiydi. Hatta sonra bize attığı jumpscare ile yeni kurbanı biz olduk. Bizim yüzümüzü kullanmaya başladı. Daha demin anlattığım haberdeki ölü aslında bizdik. Hikayeyi nasıl buldunuz bilmiyorum ama bağımsız bir yapıma göre oldukça kaliteli yazılmış bence. Yaklaşık yarım saatlik bir oynanış sunan Let's Find Larry oyunu çoğu dandik bağımsız yapıma kıyasla oldukça kaliteli ve oynadığım için pişman olmadığım bir korku oyunu oldu. Başlarda normal bir oyun gibi ilerlerken sonlara doğru açılıyor ve inanılmaz bir son ile bitiyor. Amanda'nın maceralarında olduğu gibi hikayeyi giderek derinleştirirlerse çok çok daha iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Seslendirme kısmında bana yardımcı olan Balkoni'ye çok çok teşekkür ediyorum. Video boyunca duyduğunuz Türkçe konuşmalar normalde sadece yazıydı fakat videonun daha anlaşılır ve güzel olabilmesi için kendisinden yardım istedim. Sağ olsun beni kırmadı ve süper bir iş ortaya koydu. Efektli olan sesler ise bizzat benim eserim. İkisinin de aynı kişi tarafından seslendirildiği anlaşılmasın diye biraz efekt basmış olabilirim, evet. Balkoni'nin farklı seslendirmeler yaptığı kanalı da var. Kullandığı sosyal medya hesaplarını açıklama kısmına yazıyorum. Ayrıca ekranda da görüyorsunuz zaten. Hikaye hakkında düşüncelerinizi ve varsa video fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca Instagram hesabımı takip edebilir ve Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Hepsinin linki açıklama kısmında var. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.